Sevgili iki bin yirmi genç denizci mezun kardeşlerim, GEMİMO yönetimi olarak yeni mezunlarımızı tebrik etmek amacıyla her sene üniversitelerimizin mezuniyet törenlerine katılım sağlamaktaydık. Ne yazık ki bu sene tüm dünyayı saran ve hepimizin büyük bir sınavdan geçtiği bu pandemi sürecinde sizlerle gerçek bir platformda buluşma şansımız olmadı. Bu nedenle size tüm yönetim kurulumuz adına ben Feramuz Aşkın, GEMİMO Yönetim Kurulu Başkanı olarak bu video aracıyla seslenmek istiyorum. Birçoğunuzun stajlarda deneyimlediği üzere deniz psikolojik ve fiziksel olarak ağır bir çalışma ortamıdır. Tüm denizciler için güçlü bir birey olma bir nevi zorunluluktur. Örf, adet, geleneklere uyum, gemi koşullarına hızlı adaptasyon, disiplinli ve sistematik çalışma, liyakat, liderlik, stres ve kriz yönetimi, hızlı düşünme ve doğru karar alma yeteneği, sağlıklı yaşam ve sosyal becerilere sahip olma bir denizcide bulunması gereken olmazsa olmaz özelliklerden. Ancak sizlerin üstlendiği sorumluluk hem deniz şartlarında hem de sektörün diğer alanlarında sadece bir denizci olmaktan da çok daha fazlası. Çünkü sizler sadece denizci değil, bir mühendis olarak da büyük bir camiayı temsil ediyorsunuz. Biliyorum ki fakültelerinizde aldığınız eğitim ile kariyerlerinize güçlü bir başlangıç yapacaksınız. Ancak unutmamanız gereken şey şudur ki biz denizci mühendisler bir tek kendimize karşı sorumlu değiliz. Bir mühendis olarak etik meslek yaşamı sürmeli ve yenilikçi düşünce yapısına sahip olmalıyız. Sizler sürekli gelişim ve iyileştirmelere açık olmalısınız. Üretkenliğiniz ve evrenselliğiniz ile her zaman ön plana çıkmalısınız. Son olarak bir Türk denizci mühendisi olarak her birinizin denizlerde ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğine güvenim sonsuzdur. Mesleğimizi ve sektörümüzü daha iyiye ve de ileriye taşımak için bizler oda olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve sizler gibi dinamik mezunlarımızın aramıza katılmasıyla da gün geçtikçe daha da güçleniyoruz. Bu vesileyle sizleri sorunlara çözüm üreten, yenilikçi gelişmeleri takip eden daha güçlü bir meslek için odamıza davet etmek istiyorum. Tekrardan hepinizi tebrik ederken yeni yaşamınızda başarılar diliyorum ve denizde karşılaşacağınız her türlü sorunda odanızın yanınızda olduğunuzu hatırlatmak istiyorum. Pruvanız neta, rüzgarınız kolayınıza olsun. Allah hepinize selamet versin.